Bizleri affet eyle, affet eyle. Nerede hafızlar, nerede hafızlar, nerede bizi, bağışla bizi. Nerede kullar varsa cennetin bahçeleri bağışla ya Resulallah. El Fatiha.
Amin.
Amin. Bu dergah o. Zikirle o.
Ağlattın ama.
Tamam bitti.
Başkanımı ağlattın.
Ama ağladın ha.
Vallahi
Ama ağladın ha.
Başkanı ağlattın.
Gel. Allah razı olsun diye alkışlamak yok.
Haydi.
Ben yapmam ben zikri yapmam.
Yapacağım.
Hastayım ben yapmam ben.
Kırma bari de.
Yok yapmam ben hastayım ben. Tamam bitti.
Ya yap ya.
Bitti. Hastayım oğlum ben yapmam ben.
Allah diye yeter.
Hastayım ben yapamam.
Haydi Allah diye yeter.
Allah
Yok yapamam ben.
Allah diye yeter. Haydi.
Yapamam ben. Yok yapamam ben.
Dur tatlı.
Ali hastayım da yapamam ben.
He dikiş var doğru olmaz.
Tamam bitti.
Neyse o zaman bir de sen sen yap biz de eşlik edelim haydi.
Ya, Kadir
Allah haydi.
Hadi gecesinde.
Onu da yapacağız hep beraber. Haydi. Haydi başkanım.
Hadi enişte.
Allah. Gördün mü? Eren'de de nasıl güzel de zikir çekti vallahi maşallah. Cuma günü buradan duyuralım. Başkanımı 9'da değil mi? Saat 9'da. Sabah 9'da Attekke Meydanı'nda. Ha 10'da. 10'da Attekke Meydanı'nda Umre'ye uğurlayacağız. Karamanlıları bekliyoruz.
Evet.
Evet. Başkanım ağlar.
İlahi söyle bir.
İlahi güzel söyledi. İlahi güzel söyledi.
Söyle bakayım başkan. Bir söyle bakayım. Ağlama da.
Ağlayacağım.
Ağlar. Çok bak.
Ama ben söyleyemezdim.
O çok duygusal. Hüseyin Bey. Çok duygusal.
Şeyi söylesene mi?
Duygusal. Ali çok duygusal.
Talal Bedri'yi söylesene.
Ağladı baksana. Gözleri
Talal Bedri'yi söyle tabii.
Sen söyle. Ali abi zikir yap.
Ha sen söyle.
Hadi.
Ali Başkanım zikretsin.
Hadi bunu bir söyle hadi.
Hadi.
Hadi. Beraber yap sonra.
Ha, tamam.
Hadi hadi.
Hadi söyle sana bunu bizi.
Sen ilahi söyle.
Ha sen ilahi söyle ben zikredeyim diyor.
Sesi gitti onun, tamam yeterli.
Olmaz.
Sen ilahi söyle ben zikredeyim diyor.
Allah'a karşı geliyor.
Bir kişi attı.
Hadi hadi.
Zorlamayın Recep'i. Değil mi?
O zaman sen söyle başkanım.
Yok.
Ver mikrofon, şey ver, mikrofonu ver. Sen söyle Ağaç Kakan. Gel oğlum.
İlahi söyler Fahrim.
Vecebet şubu aleyke ümmeti ve alem ümmeti ve aleyke ümmeti
Baştan beraber tekrarlayalım mı?
Başlayalım.
Beraber söyle. Tala'al
bedru aleyna ümmeti ve ümmeyne vecebet şu aleyna inne dine bu alem.
Allah razı olsun.
Başkanım duygulandın ya, bu ağladın mı ne ördün? Bizi bırakıp gideceksin gayrı cuma günü öyle mi? Ah işte ah gördün mü? Çok duygusal. Çok duygusal bir gerçekten bak başkanım çok duygusal biri.
Gidecek ya o duygusal.
Gidecek bizi bırakıp gidecek başkanım. Vay başkanım vay.
Hadi ne Bana ne?
Sen niye ağlıyorsun?
Onu ben ilahi söyledim mi? Paylaşma ha.
İşte Paylaşmayacak.
Paylaşma.
Osman da ağlıyor, gördün mü senin yüzünden?
Ha.
Osman ağlama Allah
Ana Osman da ağladı ya Recep abi.
Beni bırakma.
Vallahi billahi Allah.
Bak ne eniştem de gidecek dur.
Ama. Osman'ın da ağladı ya Hüseyin.
Yeter artık.
Ağla bak Osman'ın da ağladı.
Siz oturun da ben enişte gelip bırakayım diyorum.
Ya.
Hadi evet çekeyim.
Evet.
Kalkıyor musun sen de?
Ben de kalkıyorum hadi.
Evet değerli izleyiciler.
Allah.
Bu programın sonuna geldik Hasan'ım.
Evet.
Hasan abi biz kaçıyoruz.
Dur. Bekleyin de beraber.
Bir dakika bekleyin bir dakika.
Gelin. Gelin ben bırakacağım. Gelin ben bırakacağım. Gelin.
Buradaki bütün güzel arkadaşların dediği gibi Allah senden de muhtarından razı olsun.
Evet.
Güzel program organize ettin.
Cümlemizden inşallah. Cümlemizden.
Biz de elimizden geldiğince çekmeye çalıştık.
Evet.
Evet. Senin de son sözü alıp programı kapatalım.
Ben bu kardeşlerimizi dediğim gibi çok seviyorum gerçekten. Bunlarla günüm geçtiği zaman daha mutlu oluyorum. Her hafta sonu hep beraberiz.
Bunların üzülmesini istemiyorum. Hep yüzleri gülsün.
Hazırım bizim.
İnşallah bundan sonra da devam edeceğiz. Bırakmam zaten. Bunlar beni bırakmadığı sürece. Bunlar benim canım ciğerim. Ali Dirgen'i Cuma günü Umre'ye uğurluyoruz. Attekke Meydanı'nda. Ali Dirgen'i bilen herkes biliyor hemen hemen işte. Gelin uğurlamaya.
İnşallah.
Gönlünü şey yapalım. 14 günde Umre yolcusu yapıyoruz. Allah razı olsun, sizden de çok teşekkür ederiz programımıza katıldınız.
Allah sizden razı olsun.
Buram buram çocukları kırmadığınız için. Çocuklar sizi çok seviyor. İyi takip ediyor hem de. Sağ olun, var olun. Herkese sevgiler, selamlar.
Yani ben
Samet ısrarla mikrofon istiyor. Ben vereyim.
Tamam olur.
Ne diyecekse. Evet.
Evet, bizi organize eden Hüseyin Örgel abimize, Buram Buram ekibine teşekkür ederim. Bütün Karaman'daki izleyicilerimize. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah size de razı olsun.
Evet.
Çok teşekkür ederim Samet.